Evet arkadaşlar, Mucize Kursu son akşamındayız. Hazır mısınız? Şebnem Hanım hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk. Ben sizinle 2 senedir beraberim. <laughs> Siz benimle şu anda.
Şebnem hayranların var burada. Kimler Şebnem'in hayranları? Ben ilk gördüğümden beri çok hayranım. Ne kadar güzel bir kadın değil mi?
Ay, ay canım, siz de öyle. Ben 2,5 senedir sizinle beraber sabah akşam, yani öyle gece 12'lere kadar. Hatta şöyle kulaklık, eşim yanımda, ne dinliyorsun? Yok, müzik dinliyorum. <laughs> Böyle bu halde 2 sene boyunca sizinle beraberdim. Çok şükür.
Peki bugün bu kursla ilgili neler paylaşmak istiyorsun bizimle?
Şimdi bugün aslında hiç benim aklımda böyle bir şey yoktu.
Veya eğlenceli bir şey geliyor mu aklına?
Hayır, buraya hiç çıkmaya niyetim yoktu. Hatta kızım dedi ki anne sen çıkabilirsin. Ha, sen çıkabilirsin. Dedim ne anlatacağım Allah aşkına, ben ne fıkra bilirim ne espri yapabilirim, hiçbir şey yapamam, ne, hiç aklımda bir şey yok derken bu şeye başladık işte. Seansa başladık.
Nasıl ki bugün eline tenis raketini alan biri yarın dünya şampiyonu olamıyorsa ama her gün düzenli çalıştığında ve herkesten çok çalıştığında dünya şampiyonu oluyorsa çok iyi antrenörleri var. Yani kendinizi bir yeni tenise başlamış bir tenis oyuncusu, beni de antrenörünüz olarak düşünebilirsiniz. Formülleri bilen kişi sizi en hızlı şekilde ilerletiyor. Niye mesela dünyanın en iyi antrenörleri en iyi şekilde ilerletiyor? Çünkü başarılı olman için, en hızlı sonuç alman için yolları keşfetmiş artık. O yüzden en iyi antrenör.
Tamamen bir yolculuktayım. Keşke dediğim hiçbir şey kalmadı. Herkese tavsiye ediyorum.
İstediğim her şey önüme düşüyor. Bunu çok net görebiliyorum.
İnsan gerçekten kendi potansiyelinin nerelere kadar uzanacağını kendini keşfettikçe fark ediyor.
Büyük bir uyanış istiyorsanız hepiniz buraya gelmelisiniz.
Ondan sonra
Hikayen yoktu seansta, <laughs> hikayen mi oldu?
hikayem de çok değişik, paylaşmak istediğim için hemen Hande ile seans sonrası işte Hande'yi hemen buldum.
Mikrofonu biraz yakın istiyorlar.
Çünkü bunu paylaşmam gerektiğini düşündüm sizlerle, hepinizle. 12 yaşına kadar ailenin en sevilen çocuğuydum. Yani şöyle işte Şebnem her şeyi bilir, Şebnem çok çalışkan, Şebnem şöyle, Şebnem çok güzel, işte dayılarım, yeğenlerim, kuzenlerim falan derken 12 yaşında babamın işi dolayısıyla biz bir İngiltere'ye gitmemiz gerekiyordu. Bir senelik babamın bir eğitimi var İngiltere'de. Oraya gittik ve ben çok yalnız kaldım. Yani bir sene hiç arkadaşım yok, kimseyle konuşamıyorum, çıldırıyorum. Tam ergenlik dönemim.
Yaş kaç?
12.
12. Okey.
Ondan
Hikaye sonra da kendimi keşfettim diye <laughs> devam edecek.
sonra çıldırıyorum böyle, bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Yok, kimse yok yani. Kimse Türkçe bilmiyor. Kimseyle konuşamıyorum. Eve geliyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Arkadaşım yok. Resim yapıyorum, bir şeyler yapıyorum falan ama yok yani o boşluğu dolduramıyorum bir türlü. Ondan sonra neyse böyle bir senem geçti kendimle. Aslında güzel bir seneydi çünkü sürekli resim yaptım, bir şeyler yaptım falan. Ondan sonra bir senenin sonunda işte biz arabayla 3 günlük bir seyahat İstanbul'a döneceğiz Londra'dan. Ay çok heyecanlandım, çok şey oldum bugün, enteresan bir şey yaşadım yani, mucize şöyle ki. O sırada seansla beraber anlatacağım bunu paralel. Şimdi seansa biz girdik, işte başladım boğazdan nefes almaya, işte derin derin nefesler alıyorum, unuttum nerede olduğumu. Sonra seansın sonuna doğru bir ara Hande geldi. Hande geldi, işte göğsüme elledi, boğazımı elledi. Ondan sonra işte anneni affet dedi. Yani zaten dedim ki ben içimde annemi affet diyorum zaten, kaç yaşındayım artık annemi <laughs> affetmeyecek bir durum. Ondan sonra babamla bizim aramız çok güzeldi yani ilişkilerimiz çok iyiydi. Babana affet, babamla dedim ne olabilir ki derken bir anda benim ifade güçlüğüm var, böyle topluluk arası içinde ifade edemiyorum kendimi.
Hı hı.
Çünkü o 12 yaşında o bir senelik dönemde kendimi ifade edecek tam da ergenlik çağında kimseyi bulamıyorum. Sadece akşam annem çalışıyor, babam çalışıyor, yorgun argın geliyorlar.
Peki İngiltere'de okula mı gidiyordun? Okuyor muydun?
Okula gidiyordum, mahalle okuluna gidiyordum.
Hı hı.
Annem çalışıyor yoğun, babam da öyle. Hep ikisi de yorgun geliyor ve kimseyle konuşamıyorum. Kimseyle konuşamıyorum, kendi başınayım. Ondan sonra babanı affet dedi. Bir anda yolculukta işte, yolculuk esnasında Hollanda'da bir radyo almıştık biz. Tape olan. 72 senesi bu. O kadar net hatırlıyorum ki 72 senesinde Hollanda'dan geçiyoruz. Eylül ayı. Babam önde gözlüğüyle, annem onun yanında. Ve bir Dean Martin'in kasetini almışız. Dean Martin'in kasetini çalıyoruz. That's Amore diye.
Aha.
Ondan sonra ve bana da boş kaset almışlardı. Hani arkada sıkılma çünkü ben ayağımın altında bavullar, şuraya kadar bavullar, sadece cam var ve ben böyle bacaklarımı kıvırmışım. Öyle 3 gün, 4 gün öyle seyahat ediyorum. Ve hiç sorun yok benim için. İşte basıyorum şeye, teybe. Ondan sonra ben spikerim diyeceğim. Ben spikerim diyemiyorum. <laughs> Kapatıyorum. Tekrar ben spikerim diyeceğim. Gene ben spikerim diyeceğim diyemiyorum. Yarım kalıyor. 3, 5 derken babam böyle araba kullanıyor. Hay diline eşek arısı soksun dedi. <laughs> Ben bir anda o kadar sevilen çocuk, o yaşa kadar o kadar böyle pofpoflanan, sen şöylesin, sen böyle güzelsin, sen şöyle çalışkansın. Bir anda böyle dünyam kaydı ve babamı çok seviyorum, babam benim idolüm. <gasps> Dedim bir anda böyle bir içime korku ve kendimi ifade edeme ve ondan sonra seneler sonra topluluk önünde konuşamama, tıkanma ve cümleyi bile tamamlayamama, saçmalama haline girdim. Ondan sonra şimdi,
Ve şimdi o mu iyileşti? Ama bu hikayedeki komik bölümü ben hala çözemedim.
ha evet. Şimdi ondan sonra derken komik değil zaten.
Komik bölüme gelelim. <laughs> Okey, ama bugün komik günümüz.
Aa, hayır, hayır.
Arkadaşlar söylemeyi unuttuk mu yoksa anlaşılmadı mı? Komik hikayesi olmayan gelmesin.
Hayır, hayır. Aa, bilmiyorum. Hande ben söyledim bunu dedim paylaşalım mı dedim. Böyle böyle bir durum oldu dedi.
Tamam, okey, mucize geliyor. Peki tamam.
Ondan sonra işte bir anda
Tamam, sen gel onun yerine. Seni de şey yapalım. Gel gel. Dolduralım ki arayı şey yapalım, kapatalım. Peki. Çok teşekkür ederiz Şebnem. Sonra hikayeni dinleyeceğiz ama bu akşam değil.